Efendim Hadise Kıbrıs konserine gitmeden önce sevgilisi Mehmet Dinçerler'le bir gece yarısı hastaneyi ziyaret etti, Ulus'ta bir hastaneyi. Biraz muhabir arkadaşlarla kaçma kovalamaca yaşandı. O sıcak takibi sizlere aktaralım. Neden hastaneye gittiklerini de söyleyelim.
Hadise ve sevgilisi Mehmet Dinçerler Ulus'ta özel bir hastane çıkışında görüntülendi.
Hadise Hanım geçmiş olsun.
Magazin basını çiftin peşindeydi.
Polis kontrolünden kaçtılar. Hadise Hanım iyi akşamlar. Mehmet Bey, herhangi bir probleminiz var.
Hadise Hanım
Hastaneden çıktınız. Bu taraftan cama çıkıyor, bu taraftan cama çıkıyor, bu taraftan cama çıkıyor.
neler söyleyeceksiniz? Hadise Hanım geçmiş olsun diyelim Mehmet Bey. Trafiği alt üst ettiniz, hastane yönetimini de karıştırdınız. Evet, kırmızı ışık, kırmızı ışık. Birkaç
Geçmiş olsun neyiniz var Hadise Hanım?
ciddi bir rahatsızlık mı? Çok kısa birkaç kelime alsaydık. Hastanede de otoparka kaçtınız.
Kaçma sebebiniz neydi onu öğrenseydik.
Kırmızı ışıklarda da geçtiniz. Bir şey söylemeyecek misiniz Hadise Hanım? Mehmet Bey?
Levent'te bir trafik çevirmesine giren Hadise ve sevgilisi Mehmet Dinçerler sorulara yanıt vermeden İstinye istikametine gitti.
Birkaç kelime etmeyecek misiniz?
Korona ile ilgili mi bir rahatsızlığınız var? Konseriniz de var Kıbrıs'ta. Onun için bir önlem mi aldınız?
Şimdi söyleyelim, birçok ünlü şarkıcı yılbaşı gecesi Kıbrıs'ta sahneye alacaklar. Öncesinde de PCR testleri için ard arda Etiler'de ya da çeşitli yerlerde hastanelerde test oluyorlar. Negatif sonuçlarını ele alacaklar, ondan sonra uçağa binecekler. Dolayısıyla Hadise de ve kendisine konserden önceki tatilde de eşlik edecek sevgilisi Mehmet Dinçerler'le bir gece yarısı Ulus'ta özel bir hastaneyi ziyaret ettiler. PCR testi yaptırdılar. Negatif sonucuna ulaştı ve bugün itibarıyla da Kıbrıs'a gidecek. Önce kısa bir tatil, ardından da sahneye çıkacak ve sevgili izleyiciler bir gecede konser karşılığında da 900.000 TL alacak. Bunu da not düşelim.
Sen ne anlatıyorsun? Benim aklım nerede kaldı?
Ben sana zaman kazandırıyorum.
Sen Hadise diyorsun.
<laughs> Sen başka bir...
Benim aklım yasak aşk hadisesinde takılı kaldı.
<laughs> Evet.
Şoklardayız.